Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir oyuna bakacağız. Ee, oyunun playtest versiyonuna gireceğiz. Oyun daha çıkmadı. Çıkış tarihi iki bin yirmi altı olarak gözüküyor. Yani seneye çıkacak. Tam olarak belli değil. Ee, ve Türkçe dil desteğiyle birlikte çıkıyor. Bulmaca, korku, atmosferik ve karanlık olarak geçi-, geçiyor. Ee, mum olarak yolumuzdaki bulmacaları çözeceğiz. Bakalım erimeden onları çözebilecek miyiz? Ee, oyunun playtestindeyiz şu anda. YeniOyun diyelim. Ee, ben de sizlerle ilk defa gireceğim burada. Sanırım mumumuzu seçeceğiz. <laughs> Şunu seçelim. Diğerini seçemiyoruz zaten. Bakalım, merak ettiğim bir oyun. Sizlerle birlikte deneyeceğiz bunu. iki bin yirmi altıda çıkacakmış. Ee, güzel gibi duruyordu. Başladık. Başladık. Ee, tamam. Bakalım neler yapabileceğiz. Tırmanabiliyor muyum? Shift'te hızlı koşu var gibi sanki. Etrafta bak başka mumlar var. Onları yakmam lazım sanırım. Ee, hep birlikte çözeceğiz nasıl işlediğini. Nasıl işlediğini bilmiyorum. Hep birlikte çözeceğiz. Ha, ittirebiliyorum bir şeyleri. Tekrar şunun üstüne çıkalım. Ee, tamam. Oraya da atladım. Seni de yakalım. Bilmiyorum, deneyeceğiz. Neler var burada? Bu boru o tarafa gidiyor. Ee, sanırım oralara gitmem lazım benim. Mumları yaktım ama bir faydası olacak mı bana bilmiyorum. Hop, yetiştik mi yetiştik. Şuradan çıkıyorum. Güzel bir oyuna benziyor açıkçası. Şimdiden. Ee, boruları mı takip etmeliyim? Boru bu tarafa gidiyor. Ama bence biz bu taraftan gideceğiz. İttirebiliyorum. Salatalık mı var bunun içinde? Ee, tamam. Hayır, hayır. Düştük. Mumumuz tamam, anladım olayı. Şimdi bu hareket ederken ondan ona geçmem lazım. Ee, şimdi geçebilecek miyim? Mumumuz söndü.
Shift'le atlayabilirim sanki oraya ya. Shift'e boşluk. Evet. Geçtik. Ee, kaldır. Ha, ağırlık koyacağız, bir şeyler yapacağız. Ama nasıl koyacağım ağırlığı? On, onun hmm. Aşağıya eğilmesi lazım bunun. Mumumla ısı yaptığımda eğiliyor musun? Ben bununla zıplayamıyorum şu anda. Tamam. Birazcık daha ilerleyelim. Oo, biberler falan asılmış. Elmalar doğranmış. Çok şirin duruyor. Ağırlığı bu teraziye koymuş. Anladım. Ee, karşıya geçmem için oradaki ağırlığı alsam ve bunu dışarıya bıraksak. Ee, şu an yükselmiyorsun. Aa, aa yükseldi, kaçırdım. Aa, tabaktan atlayacağız, kaçırmadım. Hayır, kaçırmadım, tabaktan atlayacağız oraya. Ya da direkt böyle atlayabilirim. Ee, neden olmasın? Atladım ve atladım. Tamam, yoluma devam ediyorum. Hmm, bakalım burada ne yapacağız? Aşağıya düşünce mumum sönüyor sanırım ya. Deneyeyim mi bir? Evet, öldük. Aynen, aşağıya düşünce mumumuz sönüyor. Peki şuralardan tırmana... Aa, bunu ittirebiliyorum, bir dakika. Tamam. Kendimize yol yaptık. Buradaki mumu da yaktım. Ee, yukarıya çıkmam lazım. Bak yukarıda tahta var, görüyorum. Oraya nasıl çıkarız? Ee, bu tahtayı peki bu tarafa çekebiliyor muyum acaba? İttirdiğim gibi sanmıyorum çekebildiğimi. Şu mumun üstünden şunlara çıkabilir miyim? Ha, bunların içinden direkt geçiyorum. Peki direkt karşıya atlamayı deneyeceğim o zaman. Ee, Direkt atladım. Bir şey yapmamıza gerek yokmuş. Yukarı çıkacağım sandım ama direkt atladım. Ee, şöyle devam ediyoruz yolculuğumuza. Buradan kaydım aşağıya. Hortumları takip etmeliyim sanırım. Bu hortum nereye gidiyor? Tut. Aa, bunu tutup ittirebiliyorum. Demek ki ee, bir saniye. Pencereden mi çıkmaya çalışacağım oradan? Hortumun üstüne çıkabiliyor muyum? Mumumuz eriyor mu? <laughs> Yak. Ha, bunu borudan geçmek için kullanacağım. Ee, boyum yetişmez ya borudan atlarken. Bunun üstünden atlayacağız sanırım. Tamam, burada dursun. Peki senin üstüne nasıl çıkacağım? Çıkamıyorum. Ee, tut. Şu kitapların oraya itmem lazım bunu. Çünkü kitapları bilerek oraya koymuş diye düşündüm şu anda. İt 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 tamam. Ee, koltuğa tekrar çıkacağım. Koltuğun üstünden kitaba. Oradan da devam edeceğiz bir şekilde. Bakalım buradan karşıya atlamam lazım. Yetişebilecek miyim? Ee, hayır. Yetişemedim. Ee, peki birazcık seni geriye çekebilir miyim? Şöyle ortaya çeksem. Bence yetişiriz şu anda. Çık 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 çık. <laughs> Tatlı bir mumuz biz. Tamam. Ben de bu arada ilk kez girdim oyuna. Deniyorum yani playtest'ine indirdim oyunun. Böyle baktım güzel gibi duruyordu. Hep birlikte deniyoruz şu anda. Ee, şimdi şuraya şöyle koşmam lazım. Ya düz koşuyor ya şey koşuyor. Hayır, o tarafa değil.
Şöyle şuradan atladık mı? Yetiştim. Yetiştim, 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 yetiştim. Yetiştim. Tamam. Buradan sanırım böyle aşağı iniyoruz. Ee, şu kapaktan çıkacağım diye düşünüyorum. Mumum kısaldı mı benim? Şuradan devam ediyorum. Sanki mumumuz kısaldı ya. Başarabilecek miyiz? Ee, anahtar var orada. Bunları devirelim bakalım. Bana yol yapacaklar diye düşünüyorum. Aynen, bana yol yaptılar ama şurada bir anahtar var. Onu buraya çekebiliyor muyum kenara? Bunu böyle yaklaştırıp bunun üstünden ona atlayıp anahtarı alabilirim. Böylelikle ee, al. Aa, yere düşürdüm. Ve anahtarla açacağım kilidi buldum. Peki böyle elimde taşıyayım o zaman ben bunu. Zıplayamıyorum. Eşya elimdeyken zıplayamıyorum. O yüzden böyle anahtarla gidelim. Ve anahtar deliğini de gördüm orada. Tam karşımızda. Tamam. Mumum eriyor. Küçücük kaldım. Farklı bir bölüme geçtim sanırım. Daha mı platformlu burası? Veya atlamalı zıplamalı bir yer. Hayır. Bir saniye. Saate dikkat etmedim. Ee, zamanı geriye sarıyorum. Çünkü tahtalar geri gitti. Karşıya gitmek için belli bir vaktim olacak. Buraya kadar sarabildim. Acele etmem lazım. Hayır. Çok çabuk gitti. Çok çabuk gitti. Nasıl yapacağız? Ee, çok hızlıca acele etmemiz lazım. Anladığım kadarıyla. Saati peki burada tutabilmek için bir yöntem mi bulmalıyım? Ha, daha geriye çekebiliyorum.
Ee, daha geriye sar. Bu kadar sarıyorsun. Tamam. Acele etmeliyim. Atla. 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 Yetişemedim. Tamam. Öğrendik ama çözdük, çözdük. Saati geriye sarıyoruz. Orada başta oyalanmasam geçerdik bence. Ee, acele etmeliyiz. Zamanı geriye sarıyorum. Tam buraya kadar sarıldı. Ee, biraz sadece klavyeyi ayarlamaya çalışıyorum. Bakın gene geri, geride kaldım. Hayır. Yetişir miyim? Tamam. O kısımda oyalanmamam lazım. Yani baş kısımda şu tahtanın üstünde geçmek için oyalanmamam lazım. Geçtiğim gibi hemen atlamalıyım. Bu taraftaki tahtadan mı atlasak? Şimdi buradan o yan tahtaya çıkarken de vakit kaybediyorum ben. Ee, bu taraftaki ta- tahtadan atlasak nasıl olur? Ama diğer tahta sanki karşıya daha çok geçiyor gibi. Direkt, direkt koş, direkt koş, direkt koş. Atla. Atla. Yetişeceğiz bu sefer. Yetiştim. Tamam, geçtik. Tamam. Bu kısmı da atlattık. Bakalım bizi başka neler bekliyor. Burada yakacağım bir mum var. Bunları yakmak bana ne kazandırıyor bilmiyorum ama yukarıya çıkamıyorum. Hmm. Eh, boyum yetişmiyor. <laughs> Oralı... Aa, oraya tersten geleceğiz. Hmm. Oraya bu taraftan çıkacağız. Boyum yetişmiyor. Şuradan. Ay tutma onu. Onu niye tutuyorsun? Şöyle koşup atlasam boyum yetişmedi yine. Tamam. Seni mesela tutup çekebiliyor muyum? Şuradaki kaseti. Tutamıyorum. Herhangi bir şey yapamıyorum. Burada da bir anahtar var. Ee, boyum nasıl yetişir buraya? Böyle eğimli duruyor orası.
Ah, yetişe, yetişemiyorum, yetişemiyorum. Anahtar yerinde gördüm. Televizyonun önünde anahtar. Ee, ne yapmam lazım? Şöyle bir bakalım. Ee, orası alçak. Alçak olduğu için daha mı yüksekte duruyor kutu? Kutuyu başa mı çekmeliyim? Bir deneyeceğim. Ya da bir saniye. Borunun üstünden atlayabilir miyim? Borunun üstünden yetişirim ben buraya. Evet. Ama durmuyor burada. Bir saniye. Dur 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 dur. Sanırım buldum. Buradan atlayacağız oraya. Hayır. Tamam. Tut bunu. Böyle borunun yanına doğru çek. Hayır, yine aynı yerine gidiyor. Bıraktığımda. Shift. Hayır, yetişemiyorum. Borudan yetişebilirim gibi sanki ya. Aa, şeyden yetişeceğiz. Ama burası eğimli olduğu için kutu kayıyor. İşte gördüm. Şu yandaki pembe çerçeveye çıkacağım. Kutu kayarken karşıya atlamam lazım. O yüzden bu kutuyu başa kadar çekiyorum ki o buradan kayarken yetişelim biz ona. Koş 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 koş. Yetişemeyeceğim, yetişemeyeceğim. Yetiştim, yetiştim. Tamam. Yetişebildik. Sıkıntı yok. <laughs> Şu kitabın üstünden şu anahtarı alalım. Tamam. Anahtarımız düştü. Bu bölümde geçiyoruz. Diğer bölüme. Aa, ne oldu? Playtest bu kadar mıydı? Beni başa geri attı. Ha, oyunu bu kadar denettiriyorlar. Oyun bu şekilde, yani iki bin yirmi altıda çıkacakmış. Görmüş olduk. Güzel bir oyun. Böyle bulmaca çözerek ilerliyorsunuz. Bence hoş bir oyun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Videoya beğeni vermeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Abone, yani bunlar benim için çok değerli. Kanalımız sizin sayenizde gelişecek. Ee, sizin beğenileriniz, tepkileriniz ve yorumlarınız sayesinde gelişmeye devam edecek. Ee, sizlere şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.